Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine harika bir modelle birlikteyiz. Rengimiz de çok güzel, modelimiz de çok güzel. Her şeyde kullanabileceğiniz çok harika bir modelimiz var arkadaşlar. İstediğiniz her şeyde rahatlıkla yapabileceğiniz bir model. İsterseniz ceket, isterseniz hırka, isterseniz yeleklerde muntazam bir modelimiz var arkadaşlar. Evet, hazırsanız hemen başlayalım arkadaşlar. Ben her zaman olduğu gibi ipimi ve ilmeklerimi hazırladım, şişimi hazırladım. Zaman kaybı olmasın diye. Sizler de hazırsanız başlayalım. Kenardan 3 tane ilmeğimi ters olarak öreceğim arkadaşlar. 2 tane ilmeğimi yer değiştiriyorum. Düz olacak şekilde ördüm. Şişimi doladım. Ortadan bir tane düz ördüm. Şişimi doladım. Her iki ilmeğimi toplayıp tek seferde çıkarttım. Bir tane ters ördüm. Ve 1, 2, 3 tane düz ilmek ördüm. Bir tane ters ördüm. 2 ilmeğimi yine aynı şekilde yer değiştirdim ve ördüm. Şişime doladım. Bir tane ilmeğimi düz aldım. Şişime doladım. Her iki ilmeğimi yer değiştirmeden tek seferde düz olacak şekilde ördüm. Ve yanından hemen bir tane ters ördüm. 1, 2, 3 tane düz ördüm. Hemen ters ilmeğimi ördüm. Şişime ilmeklerimi yer değiştiriyorum. İkisini bir arada çıkarttım. Ortadan bir tane düz ördüm ve kalan iki tane ilmeğimi düz olacak şekilde ördüm. Böyle modelimizin ilk kurulum sırasını yapmış olduk arkadaşlar. Modelimizin arka yüzündeyiz arkadaşlar. Modelin arka yüzünden ters ilmeğimizi ters, düz ilmeğimizi düz olacak şekilde öreceğiz. Arka yüzünden başka hiçbir işlem yapmıyoruz. Modelin arka yüzünden 3 tane ters, bir tane düz, 5 tane düz, pardon 5 tane ters ilmeğimiz var. 5 ters, 1 düz, 3 ters ilmeğimiz olarak sıralanıyor. Şimdi yüzünden göstereceğim size hemen. Kenardaki ilk ilmeklerimizi aldıktan sonra. Şimdi kenarda 2 tane düz ilmeğimiz var. Yer değiştiriyoruz ve ikisini tek seferde çıkartıyoruz. Şişimizin üzerine doluyoruz. Ortadaki düz ilmeğimizi örüyoruz. Şişimizin üzerine doluyoruz. 2 tane kenardaki düz ilmeğimizi yer değiştirmeden tek seferde örüp çıkartıyoruz. Arada bir tane tersimiz var ve 3 tane düz ilmeğimiz var arkadaşlar.
düz olarak örüyoruz yer değiştirmeden. Aradaki tersimizi örüyoruz. Yine 5 tane düz olan ilmeklerimize geldiğimizde en sağdaki ilmeklerimizi, 2 ilmeğimizi yer değiştirip tek seferde örüp çıkartıyoruz. Şişimizin üzerine doladık. Ortadaki düzümüzü ördük. Şişimizin üzerine doladık ve kenardaki 2 tane ilmeğimizi düz olacak şekilde ördük. Arada bir tane tersimiz var, ördük. 3 tane düz ilmeği sadece düz olarak örüyoruz. Kenardaki ters ilmeğimi ördüm. 2 tane ilmeğim var. Düz yer değiştirdim. Tek seferde çıkarttım. Şişimin üzerine doladım. Ortadaki düz ilmeğimi ördüm. Şişimin üzerine doladım. Kenardaki 2 tane düz ilmeğimi ördüm. Ve kalan 2 tane ters ilmeğimizi de ördükten sonra modelimizin düz olan yerindeki sıramızı bitirdik. Şöyle şu şekilde arkadaşlar 5 3 1 diyerekten söylediğim 5 tane düz ilmeğim var. İlmeklerimizi yer değiştiriyoruz ve modelimiz bu şekilde oluyor. Arada bir tane tersimiz var. Yine arada 3 tane düz ilmeğimiz var ve bir tane ters ilmeğimiz var. 5 1 3 diyerekten sıralanışı bu şekilde arkadaşlar. Hemen arka yüzüne geçiyoruz. Burada sadece tersi ters, düzü düz olacak şekilde örmemiz gerekiyor arkadaşlar. Başka modelin arka yüzünden bütün ilmeklerimizi ördük ve sıramızı çıktık arkadaşlar. Ön yüzüne geldiğimiz zaman altta yaptığımız işlemin aynısını tekrarlayacağız. Kenardaki iki ilmeğimizi ters ördük. 2 tane düz ilmeğimiz var. Hemen yer değiştiriyoruz. Soldaki ilmeğimiz sağa geçecek ve tek seferde ördük çıkarttık. Şişimizin üzerine doladık. Ortadaki düz ilmeğimizi ördük. Şişin üzerine doladık. Son kalan 2 tane düz ilmeğimi tek seferde düz olacak şekilde ördüm. Arada bir tane tersimiz var ve 3 tane düz ilmeğimiz var demiştim. Üçünü hiçbir işlem yapmadan dümdüz örüyoruz arkadaşlar. Hemen ters ilmeğimizi ipimizi önümüze alıp ördük. 2 tane düz ilmeğimiz var. Kenarda olduğu gibi ikisini yer değiştiriyoruz. Soldaki ilmeğimiz sağ ilmeğimizin önüne geçiyor ve ikisini toplayıp tek seferde çıkartıyoruz. Şişimizin üzerine doladık. Ortadaki düz ilmeğimizi ördük. Şişimizin üzerine doladık. Kalan 2 tane düz ilmeğimizi ördük. Bir tane tersimiz var demiştim, örüyoruz. Şimdi yine 3 tane düz ilmeğimiz var. Hiçbir işlem yapmadan düz örüyoruz. Ters ilmeğimi aldım. 2 tane ilmeğimi yine aynı şekilde yer değiştirdim. Şişimin üzerine doladım. Düz ilmeğimi ördüm. Şişimin üzerine doladım. Kalan 2 tane düz ilmeğimizi hiçbir şekilde yer değiştirmeden dümdüz örüp çıkıyoruz. Kalan 2 tane ters ilmeğimizi de ördük. Bunlar kenar ilmeklerimiz arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. Buradaki deliklerimizi 5 tane yapana kadar aynı işlemi tekrarlıyoruz arkadaşlar. Hemen büyük modelde göstereceğim. Bakın Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğim var. Şöyle şuradan da göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimiz var. Bu 5 tane ilmeği tamamlayıncaya kadar aynı işlemi tekrarlıyoruz. Daha sonrasında bu modelin üstüne bu modeli kaydırarak yapacağız arkadaşlar. Modelimizde 5. deliğimizi koyuyoruz. Son sırasındayız modelimizin. Yine düzleri düz, tersi ters ve ilmeklerimizi değişerek devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen sıramı bitirince modelimi göstermek istiyorum. Bu şekilde modelimizin ilk hali. Hemen arka yüzüne geçelim. Arka yüzünde yine aynı şekilde ters ilmeğimizi ters, düz ilmeğimizi düz örmeye devam edeceğiz. Evet. Son 1-2 ilmeğimiz var. Modelin arka yüzünden görünümü ise bu şekilde arkadaşlar. Hemen önüne geçelim. İkinci modelimizi oluşturalım. Kenardaki iki ilmeğimi aldım. Tersi ördüm. Ve yanında hemen bir tane düz ilmeğimiz var. Onu da ters örüyoruz. Buradan sayıyoruz arkadaşlar. İki tane kenara ayırdıktan sonra ortadan 3 tane düz ilmek örüyoruz. 3 düz ilmek. Ve kenarda, en kenardaki ilmeğimizi ipimizi önümüze alarak ters örüyoruz. Ve buradan bir ters ve bir düz ilmeğimiz var. Bakın 3 tane düz ilmeğimiz vardı. Bir ters ve bir düz olacak şekilde 2 ilmeğim var. Ayırıyorum. Soldaki ilmeğimi sağdaki ters ilmeğimin önünden geçirip ikisini bir arada çıkartıyorum. Şişimin üzerine doladım. Ortadakini düz ördüm. Şişimin üzerine doladım. Bir ters bir düz olan ilmeğimi yer değiştirmeden ikisini bir arada topladım ve tek seferde çıkarttım. Hemen düz ilmeğime geldim. İpimi önüme aldım ve ters ördüm. Buradan yine bakıyorum. Ortadaki ile birlikte iki tarafındaki düz ilmeklerimi hiçbir şey yapmadan dümdüz örüyorum.
Sadece düz ördüm. Yanındaki hemen düz ilmeğimi ters ilmek olarak örüyorum. Burada bir ters ve bir düz ilmeğim var. Hemen düz ilmeğimi ters ilmeğimin önünden geçiriyorum ve ikisini bir arada toplayıp tek seferde çıkartıyorum. Şişimin üzerine doladım. Ortadaki ilmeğimi düz ördüm. Şişimin üzerine doladım. Sol taraftaki ve sağ taraftaki bir ters bir düz ilmeğimi yer değiştirmeden ikisini bir arada çıkarttım. Hemen yanındaki düz ilmeğimi ters ilmeğe çevirdim. Ortadan 1, 2, 3 tane düz ilmek ördüm. Geride kalan ilmeklerimi ise ters ördüm. Bakın hemen şunu göstereceğim. Büyük modelimde modelimizin kurulumunu bu şekilde değiştirdik arkadaşlar. İlk önce yaptığımız bu modelimiz. Şimdi modelimiz üst tarafta 3 tane düzün üstüne kuruldu. Yani böyle kaydırarak gidiyoruz. Üstüne üstüne değil de yan tarafına kaydırarak. Aynı şekilde 3 tane düz ilmeğim, üçer tane düz ilmeklerimizi de yine aynı şekilde kaydırarak yapıyoruz. Yani modelin üstüne model değil de modelin yan taraflarına gelecek şekilde model kurduk şimdi. Hemen modelimizin arka yüzüne geçiyoruz. Arka yüzünde biraz önce de söylediğim gibi tersi ters düzü düz olacak şekilde öreceğiz arkadaşlar. İkinci modelimizin ilk kurulum sırasını yaptık biraz önce. Ters olan sıramızda tersi ters düzü düz ördük. Hemen modelimizin ön yüzüne geldik. Biraz önce yaptığımız gibi alt sırada da göstermiştim. Düz ilmeklerimiz var. 3 tane düzümüz var. Ördük. Bir tane tersimiz var. Ördük. Dolayıp ilmek yaptığımız ilmeğimizi ve kenardaki düz ilmeğimizi ikisini bir arada aldık. Doladık ve ortadaki düzümüzü ördük. Doladık. Kenardaki düzümüzü ördük. Yanındaki tersi örüyorum. Kenardaki ilmeklerimi 3 tane düz ilmek görüyoruz şu anda. Düz olarak öreceğiz arkadaşlar. Tıpkı burada yaptığımız gibi. Ters ilmeğimi örüyorum. 2 ilmeğimi yer değiştiriyorum. Şişimin üzerine doluyorum. Ortadaki düz ilmeğimi örüyorum. Şişimin üzerine doluyorum. 2 ilmeğimi bir arada çıkartıyorum. Aradaki tersimi örüyorum. 3 tane düz ilmeğimi hiçbir şey yapmadan sadece örüyorum. Kenarda kalan dikiş payı olan ilmeklerimi de ters ördüm. Bakın hemen kendini göstermeye başladı modelimiz. Ve aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5 tane deliğimiz olacak şekilde bunu böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Modelimizin arka yüzündeyiz yine. Yine tersi ters düzü düz öreceğiz.
Evet, arka yüzünden de bu şekilde göründüğünü göstermek istiyorum size. Modelin ön yüzüne gelelim. Ters ilmeklerimi yapıyorum kenardan. 3 tane düz ilmeğim var. Örüyorum. Aradaki ters ilmeğimizi ördük. Yine ilmeklerimizi yer değiştiriyoruz. Sağdaki ilmeğimizi sol ilmeğimizin önüne geçirip ikisini bir arada topladık ve şişimizin üzerine doladık. Ortadaki ilmeğimizi düz ördük, şişimizin üzerine doladık. Kenardaki iki tane düz ilmeğimizi bir arada toplayıp çıkarttık. Hemen aradaki tersi ördük. Düz ilmeklerimizi örüyoruz. Tersi ördük. İki ilmeğimizi yer değiştirdik. Doladık. Aradaki düzü ördük. Kalan ilmeğimizi toplayıp çıkarttık. Yine tersimizi ördük. Kalan 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. Diğer kalan 3 ilmeğimi ise ters olarak ördüm. Evet, her defasında modelimiz ilerledikçe bir o kadar güzel görünmeye başladı arkadaşlar. Arka yüzünden yine tersi ters, düzü düz olacak şekilde örüyoruz arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Siz beğendikçe biz burada oluruz. Siz beni takip ettikçe, abone oldukça daha güzel modeller çıkartmaya devam ederiz hep beraber. Modelimizin arka yüzünden ters olan ilmeklerimizi ters, düz olan ilmeklerimizi düz örüyoruz arkadaşlar. Arka yüzünden başka hiçbir şekilde bir şey yapmıyoruz. Kimi modellerin arka yüzünden de farklı ilmekler, işlemler yapılır ama bu modelimizde yok arkadaşlar. Modelin ön yüzüne geldik. Düz ilmeklerimi örüyorum. Ters ilmeğim. Yine aynı şekilde iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Şişime doladım. Ortasındakini ördüm. Şişime doladım ve kenardaki iki ilmeğimi bir arada çıkarttım. Ters ilmeğimi ördüm. 3 tane düz ilmeğimiz olduğunu söylemiştim. Görünüyor zaten. Düz ördük. Tersi ördük. Yine aynı şekilde ikisini yer değiştirdim. Şişime doladım. Düzümü ördüm. Şişime doladım ve iki ilmeği tekrar bir arada çıkarttım. Bu şekilde 5 tane deliğimizin olması gerektiğini söylemiştim size. Dördüncüdeyiz. Arka yüzünden yine aynı şekilde ters ilmekleri ters, düz ilmekleri düz öreceğiz.
Hemen devam ediyoruz arka yüzünden ilmeklerimizi örmeye. Modelimizin ön yüzündeyiz. Aynı işlemi tekrarlıyoruz. İki ilmeğimizi yer değiştirdik. Düz olarak tek seferde ördük. Şişimizin üzerine doladık. Ortadaki ilmeğimizi ördük. Şişimizin üzerine doladık. Kenardaki iki tane düz ilmeğimizi ördük. Arada bir tane ters ilmeğimiz var, ördük. 3 tane düz ilmeğimiz var, ördük. Ters ilmeğimizi de yine aynı şekilde ördük. İlmekleri yer değiştiriyoruz. İkisini bir arada çıkartıp düz olarak örüyoruz. Şişimizin üzerine doladık. Ortadaki düz ilmeğimizi yaptık. Şişimizin üzerine doladık. Kenardaki iki tane düz ilmeğimizi aldık. Ters ilmeğimizi ördük. Ve 3 tane düz ilmeği örüyoruz. Son kalan terslerimizi de ördükten sonra hemen arka yüzüne geçiyoruz. Burada yine aynı şekilde ters ilmeğimizi ters, düz ilmeğimizi düz olacak şekilde örüp ikinci modelimizi de tamamlıyoruz arkadaşlar. Çok zevkli bir model. Herkesin rahatlıkla yapabileceği gayet kolay bir modelimiz arkadaşlar. Yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Biraz önce de dediğim gibi bütün her şeyde rahatlıkla kullanabileceğimiz yelek, ceket, ne istiyorsak onu da rahatlıkla kullanabileceğimiz bir model. Bakın arkadaşlar, şahane bir model oldu. Evet, ikinci modelimi tamamladım. Sizler de benimle birlikte devam ettiyseniz sizinkiler de bu kadar güzel olmuştur. Bütün renklerde harika olacağından emin olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Modelimizi tamamladık. Güzel bir şeyler çıkarttık ortaya. Başka güzel modeller görmek istiyorsanız beni takip etmeye devam edin. Kanalıma abone olmaya devam edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.